Sonra uşaqlar ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle Tadə telefon Mən <laughs> diktokta diktokta tanıyanlar tanıyır no, <laughs> Emna Ali Doğuz Telefonu 17 Bugün hem tadə telefonu almışam Və da onu Darpa şey yapışam Üçü şey Minecraft Uşaqlar bir tane yorumlarda yazarsınız Elə bir şey Play Store'ya ya yazamcık Darpa mutlu player. Gəl. Google-dan da yükləyirəm və oyuna girəndə oyun donur, ödəzən donur, olur. Yoxdur. Oyun promo yoxdur. Diye bir ansızından daşıyım. Görürəm bunlar nədir. Telefon A9-dur. Redmi 9. A9 Gel görme ben harda oldum. Belki o olur Belki. Ya yani geldim çöllerin yana ev köy tapdım ve köyleri koruyorum. Ya bir canlıydı. Hem <laughs> sonra içtim onu. Beden zansızlaştırdım. Şeyinde. Ne kadar geldi. <laughs> Açılsın. Cərəxdə. Şura, gördünüz kimi bu Minecrafta oxşadıblar. Bu mənim ikinci evimdir. Qəşəng, lüks. Lüks evdir, lüks. Nə də yaşayış düzəldə bilərəm, nə hər şeyim. Ben atım bunu suda verim yemek severim. Orta konusunda koyarım. Al elma harda bir elma. Ona bir elma verim. <laughs> Özüme yemem ben. Vay eşeğe bak Yaptım da yedi ciddi. Hem güldü ya hem de. Helallık. Bu ortadan kayboldu. Zombi. Ben zehirli geçtiği şey bu değil. Aynen. Ay, mai mai. Oha. Oğlum zombiler ha. Ben bilen bunlar ne olacak? či dané Geschäby Ben işten koyarım, ne yapayım dedim de yatayım biraz. O Lan lux benim de geçmedi. Bilmem. Oy ya. Vallahi vallahi ağla yazık yoksa. Aha, içisi dolub. İkisi dolursa, keçə, onu götürüm. Bankalarımı yap, banklarım. Ataş atam daxta və rahatlıqdaşdan bitək. Şoranı xoşuma gəlir, yəni. Oynamaq. Kirikə şey toz götürüm. Dillərə kim. Ve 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 ve. La la Ah, bak, geldim. Biraz göstereyim, şurada bir

i'm the video will be like a subscribe of my